Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Başlayalım mı kardeş? <laughs> Oscar.
Başlayalım.
Önce normal oynayalım, tamam mı?
Tamam.
Başlayalım. Sence kazanabilecek miyim?
Kazanacaksın lan çünkü sen bu oyunu usta gibi oynuyorsun.
Tabii ki de.
Ha. Ya rakipler bot.
Evet, bot gibi oynuyorlar.
Ne?
Lan.
Blok gelirse çıldırırım.
<laughs> Nedir lan? Lan.
Blok das.
Bloktas. Her şeyi de biliyor.
Evet.
Bu ay hiç sevmediğim yer ya.
Benim de. Ben burayı bir kere anında geçmiştim.
Anında mı geçmiştin?
Evet, anında geçmiştim.
Gidiyorum.
Yani çok zor geçmiştim.
Tamam. O zaman koşuyorum. Koşuyorum. Of.
Bak şimdi çok nefret ettim.
Bak bak bak. Hileciye bak, hileciye. Gidiyor bak, gördün mü? <laughs> Ona vuracağım şimdi ben.
Baba. Vur, vur, vur.
Bak şimdi izle. Aa!
Bu.
Aa! Oğlum taklattık lan.
Abi burası en sevmedin mi yer?
Koşuyorum koşuyorum. Evet. Lan.
Neden bu? <laughs> En baştan mı başladık?
Oo! Oğlum ya. Yo yo buradan. Hop. Oo! Koşuyorum. O zaman koşuyorum.
Koş koş koş.
O zaman koşuyorum. Koşuyorum.
Hileciye bak hileciye.
Koşuyorum koşuyorum koşuyorum.
Koş koş koş.
Of, bak şimdi ne yapacağım bak. Aa, gördün mü? Kayarak geçtim.
Lan, hadi penguen yapabilirsin.
Hadi civciv. Dur.
Lan oğlum bardak ne yapıyor?
Hadi itfaiyeci. Hadi itfaiyeci. Hadi koş. Koş.
Koş koş koş.
Koş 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 koş. Hadi. Uç.
Yeah!
Hadi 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 hadi.
Ye ye ye.
Yeah. Hadi civciv.
Lan oğlum civciv ne yapıyor lan?
Civciv hayır. Hadi civciv. Ya oğlum. Bekle. Aa. Hadi koş.
Koş.
Hop, ne oldu lan buna?
Ama
Hadi koş. Hayır, hadi koş. Koş.
adam ne yapıyor lan?
Koş. Hadi lan. Koş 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 koş.
Koş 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 koş.
Koş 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 koş.
Koş.
Yapabilirsin hadi.
Aa, hayır be.
Zıpla. Bak biz de buradayız. Bak buradayız, gördün mü? <laughs>
Yendik.
O çok kolaydı.
Yendik.
Civciv sakın düşme. Civciv düşme. <gasps> Civciv düştü. Ne gel?
Ve yeniden o kar topu yer gelirse vallahi kurtulur.
<gasps> Mr. Beast.
Mr. Beast geldi.
Mr. Beast.
Mr. Beast nerede lan?
Önceki bölümde oynamadığınız oyunlar geliyor. Çok iyi. Bak şimdi birine vuracağım, tamam mı Oskan?
Tamam.
<gasps> Hoppala.
Bak.
<laughs> Lan kolaydı, çok kolaydı.
Easy.
<laughs> Gördün mü?
Çok kolay.
Altın Mr. Beast'e vurdum. Bak buna vurdum ben. Lan.
Lan oğlum.
Oğlum nasıl düşmedi lan bu?
Acaba biz başka birini mi bulduk?
Yok, tam düşerken oyun bitti herhalde Oskan. Öyle oldu ihtimalle. Şimdi blok das, hadi blok das, hadi blok das.
Bloktas gelsin lan.
Lan oğlum, oğlum, oğlum ne alaka lan? Oğlum.
Lan oğlum baka mı girdi?
Oğlum.
Oğlum Oscar.
Aga, a gel.
<gasps> Hiç sevmedim de. Lava Land. Lavadas işte Oscar öyle diyor.
Ben lavada ayakta sevmem.
O zaman birine vuralım, tamam mı?
Vur lan. Yüksek olanlara mı çıkacağız?
Evet, lav geliyor yoksa. Bak birine vuracağım. Ha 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 ha.
Bam. Şu altımız dedi.
Aa, Mr. Beast. Sakın bize vurmasın. Dur bekle.
Bam.
Vuracağım ona. Arkadaşlar bu arada bu yumrukları parayla almadım. Kendim biriktirerek aldım. Bak şimdi ne yapacağım ona. Ah be, vuramadım. Oğlum ikisi de aynı lan bunun.
Oğlum, o
Bekle. Şu bak. Şuna vuracağım. Şuna bak, şuna. Şu büyücüye.
O.
Bekle.
Ya da vur.
Hadi düştün. Ah be. Hadi be.
Abi neden mi hiç kimseye vuramıyoruz?
Vurduk da düşmedi. Çok korkuyorum şu anda. Vuracağım bir tane daha.
Oo. <laughs> Tamam.
Ha ha ha. Ha bu kaldı.
Aha.
Gel lan buraya.
Aha. Bak adam fake.
Gidiyoruz. Çıktık Oscar. Gelecek o şimdi buraya. Bekle.
Bak.
Hadi düş. Ha be. Hadi be.
O.
Yeah!
Adam kendi kendine lava düştü.
Çok kolaydı lan. Değil mi Oscar?
Evet. Annem. Yeah.
Ye ye ye.
Spreyine bak.
Spreye bak. <laughs> Şimdi bak. Uf, görevler. Güzel güzel güzel. O güzel. Şunu alayım. Şunu. Heh. Bunlar çok lazım.
Bu ne yapıyor?
Bu özellik alıyoruz bununla. Bir dakika şimdik. Tak. Hop hop. Hop. Aa. O bunu oynayalım.
Hadi. Evet lan.
Bir dakika lan. Bunu oynayalım, evet. Hadi. Ben.
O bu at mod mu?
Herhalde hard mode.
Yanlış moda geldiysek bittik biz.
Evet, bittik.
Hadi lan bloktas.
Yok Oscar, şu gelecek bak. İşte bu. <gasps> Oo, 200 puan ulaş. Bu ne? Bu yeni gelmiş Oscar. O biz yeşil takımız. Aa!
16.
Aa! Bekle, bekle, sakin ol.
10.
Sakin ol.
Atla.
Aa!
Aa!
Lan!
En baştan nasıl başlayabilir?
Oscar bak, adamları burada püskürteceğiz. Bak şimdi.
Neden?
Tak.
Tak. Neden görevimiz bu mu?
Oğlum, oğlum git. Aa evet. Ben bu oyunu kötü oynuyorum gibi. Bana öyle gel. Aha şu turunculuğa vurayım. Lan git lan, bu kim oğlum? Oğlum o kırmızılı var.
Bom.
Hop. Hop.
Hop.
Koşuyorum.
Kaç.
Aa!
Lan adam.
Ogo bu ne?
Aha.
Geliyor. Of! Git lan.
Of! Öldün mü lan?
Ölmedi ölmedi.
Git lan artık. Ya gel buraya.
O adam.
Geliyor.
Oğlum.
Git lan. Heh.
<laughs>
Gidiyorum gidiyorum Oskan.
Abi kim yenecek?
Bilmiyorum Oskan. Aa, hep buradan düşüyorum ya.
Neden biz buraya atlayamıyoruz?
İlla zıplayacağız şöyle.
Hop.
Hop bekle. Batıyor lan bu. Ha. Ne yapacağız?
Neden basıyor?
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Buraya.
Hop.
Git lan.
Bak.
Bura bizim bayrağımız. Ha ha ha.
Kazandık mı?
Bilmiyorum ki. Aa!
Lan.
Hayır ya.
Ya, uç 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 uç.
Soldaki bayrağa gideceğim Oskan.
Soldaki var ya.
Of çok iyi.
Çok iyi.
Of tamam indiriyorum.
Dedin.
İndiriyorum bekle. İndir. Git lan. Güzel öldü. Bir daha. Bir daha bekle. Git lan. Of.
Çok iyi.
Koş koş koş.
Hadi lan abi yapabilirsin.
Hadi oğlum. Yapacağız yapacağız bekle.
Biz mavi takımdan öndeyiz.
Şimdi şuraya gideceğim. Ama sonunculardayız. Koş. Koş.
Kırmızı takım yeniyor.
Koş. Hayır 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 hayır. Gidin lan.
Bak.
Bura bizim. Git ya.
Abi git git.
Of. Of.
İyi.
Git. Oo! Hayır ya.
Biz ne?
180 oluyor. Hayır. Kırmızılar almış. Kırmızı. Aa! Hayır ya. Kaybettik Oskan.
Evet. Kırmızı takım kazandı.
Neden?
Ama mavi takımı geçtik.
Bir daha oynayalım mı?
Çok zor, çok zor.
Harbi oğlum ya. Neden bu kadar zor?
Abi başka bir atmada girelim ya.
Bence bir tane daha oynayalım. Ne diyorsun?
Ama abi.
Ama çok güzeldi.
Evet.
<clears throat> Bir daha oynayalım tamam mı?
Tamam.
Bak yoksa. <laughs>
Bence bir daha kaybedeceğim.
Hayır kazanacağım.
Nerede?
Çünkü ben proyum. <laughs>
Yani abi sen pro değilsin, Sigma da değilsin, ustasın.
Ustayım evet. Şimdi biz yeşiliz mi yine? Yine mi yeşiliz? Evet.
Neden?
Bak.
Yeşillerden.
Önce şuraya gideceğiz.
Evet.
Koş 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 koş.
Koş koş koş.
Tamam o bizde. Ben sola gidiyorum hemen.
Evet.
Tamam mı?
Acelen sonra gitme.
Çok iyi be.
Çok.
Hayır hata yaptım. Tam birinciyiz şu anda. Yani çok az puanda. Az puan var zaten. Gidiyorum.
Bizim takım coştu.
Çok iyi. Git ha. Güzel bu bizim.
Güzel. Uy. Ya mavi takım öne gitti ya.
Git. Git. Ya ne yapacağız? Bu benim. Ya git. Ya, git.
Git.
Bu turuncu takım mı?
Burası benim. Burası bizim. <laughs> Gördün mü?
İkisini beraber mi uçurdun?
Evet.
Ya mavi takım yeniyor.
Buraya gidiyorum. Yok bir şey yok.
Neden buraya gidiyorsun?
Ha burada bir şey yok mu? Tamam.
Tak.
Ha ha burası da bizim, tamam. Sen sakin ol, sakin ol.
Engelide. Engelide. <laughs> Sen takım bak.
Tamam.
Lan oğlum.
Koş.
Koş.
Mavi düşmanımız. Burası bizim. Çıkın lan.
Bakın. Bom.
Aa!
Ya.
Tam sakin Oskan. Hemen sağa gidiyorum.
Sağa git git git.
Hemen. Hadi hızlı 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 hadi. Koş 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 koş. Bir fik. Hop. Koşuyorum. Ortaya gidiyorum Oskan.
Uç uç uç.
Gidin lan.
<laughs>
Of.
Of.
Git.
Of of of.
Ha güzel güzel.
Şık lan.
Güzel güzel. Git.
Şık.
Bekle. Git.
Bom. İşte bu.
Ölmedi hala. Git. <laughs> Ha gitti.
Bom. Abi vermemiz bitmiyor.
Lan bu kim? Git.
Bom.
Çok iyi ya.
Abi sen usta mısın? Nesin ya sen?
Git lan. Koşuyorum.
Acilen abi yok etmemiz lazım.
Benim.
Koy lan.
Git.
<laughs> İşte öyle bir tane daha koy.
Git.
Of.
Tamam koşuyorum. Yeneceğiz Oskan, yeneceğiz. Sen bana güven. Kırmızılar almış.
Abi önde miyiz?
Hayır. Gidin lan.
Burası bizim mekan.
Evet oğlum gidin.
Ana.
Nereye? Tamam şurası da bizim olması lazım.
Evet, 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 evet.
Oğlum.
Oğlum. Gelin lan bom.
Git lan. Yes öldü. Orta bizim mi? Değil, kırmızıların. Çok kötü. Çok az kaldı Oskan.
Ama mavi
Tamam sakin. Çok az kaldı.
Gelin lan bom. Bom. Bir tane daha koy lan.
Git. Burası bizim.
Bir tane daha koy.
Git lan.
Git.
Tamam.
Git git. Git.
Çok az kaldı. Ha, öldü.
Hadi.
Başka nerede? Şu kırmızı. Git.
Git lan Bebelax.
Koş koş koş.
Çok az kaldı.
Ha burası bizim. Tamam bizim burası. Aa! Git. Git. Öndeyiz. Kazandık be.
Gidin.
Aa!
İşte bu.
İşte bu.
İşte bu.
Çak. Çak. Çaksana oğlum. Oğlum, oğlum çakamıyorsun. <gasps> Yes be. Bak bu takımı ben kurtardım.
Evet.
Of.
Ne zormuş arkadaş.
Of. Harbi arka. Bu neydi ya? Şimdik. Bunu oynayalım mı? Bir dakika. Ödül.
Aç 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 aç.
Bu ne lan?
Korktun mu?
Aç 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 aç. Bu ne lan? Oo güzel. Parçalandı. Bak. Bunu oynayalım bunu. Bunu oynayalım, tamam mı?
Oyna oyna. Basta tıkla.
Bak tıkladık lan. Of çok Oscar çok fenaydı ya. Son saniyede geçtik.
Kaç saniyede?
1-2 saniye kalmıştı Oscar. Adamlar yenecekti. Biz kazandırdık maçı ama. Biz kazandık.
Evet.
Bu maçı tabii biz taşıdık.
Yıldız oyuncu da biziz.
E tabii Oscar biz çok iyi oynadık.
Usta oyuncu.
Vay.
Oo, ben başka bir mod gördüm.
Nerede?
Bir karakterin kafasını.
<gasps> İşte o gelecek.
Bak bu.
O gelecek işte.
Evet.
Karakter kafasında televizyon olan değil mi?
Evet. Bu geldi.
Bu ne lan?
Ya.
<gasps> Blockdash Rush Teams. Koşacağız ve takımlıymışız. 360 süremiz var. Koşacağız.
360 süremi.
Biz takımız. Koş koş koş.
Neden takılmış ki?
Takımlı çünkü. Hayır. Bizim takım bak burada, gördün mü Oskan?
Aa evet.
Bak birine vur. Kardeş, arkadaşımız iskelet. Lan!
Bu ne yapacak?
Bir dakika bir dakika dur. Şöyle yapacağım.
Astral mod.
Hayır. Hayır.
Aras.
Bak şimdi ne yapacağım Oskan.
Kla.
Bak ne yapacağım şimdi bak. Bak bak şimdi bak.
Vuracak mı?
Hayır. Bak şimdi bak. Evet şuna vuracağım bak. Nerede? Koş koş ya da bekle. Bir gelsin de öyle vuracağım. Bak şimdi bak. Şuna vuracağım. Evet şuna. Gel lan buraya. Oha!
Vurdum.
Zaman kaybetti. Geç artık.
Geç.
Koşuyorum Oskan.
Biz de bunları kurtaracağız.
Çünkü biz kralız, değil mi?
Hayır, kral değiliz, ustayız.
Ustayız.
Oh.
Koş.
Oh. Oh.
Bak buradan.
Oh.
Buradan da buraya. Buradan da buraya. Buradan da Uy!
Yeah. Yes be.
Bak şimdi buradan. Bura. Kaç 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 Oskan.
Oh. Kaç kaç.
Attım. Zıpladım. Zıpladık. Hop. Hop.
Hop.
Hop. Uy!
Bizim hiçbir takım gitmedi.
Bizim takım pro ya.
Abi.
Geliyor.
Abi.
Efendim.
Bir tek biz mi öndeyiz?
Galiba birinciyiz şu anda Oskan. Hop. Hayır ya, yapamadık onu. Gideceğim artık. Aa! Aa! Hah, çok güzel.
Kazandık.
Birinciye.
Bu ne lan?
Lan.
Oğlum adam hamburger olmuş.
<laughs>
<laughs> Lan. Oğlum. <laughs>
Hadi lan kazanabilirsin. Çünkü bu bizim de bu takım var.
Evet. Ama ben Oscar, evet bizim kazanmamız lazım oğlum. Bak tek takımda bir iyi biz oynamışız var ya.
Şimdi
Birinci lan ne yapıyor oğlum bu? Ya lan az basana.
oğlum Mahmut dede adam ayağında atlayacak.
<laughs> Efendim.
Abi neden böyle bir bayrak var bizim karakterin üstünde?
Çünkü biz bitirdik ya, o yüzden. Bak Oskan, biz çok iyiyiz.
Oğlum.
Ama bunları da bitirmesi lazım acilen. Ya. Aga bu ne ya?
Oğlum.
Bizim takım noob lan.
Ama başkaları da noob. O Mahmut dede uçtu lan.
Şu anda birinciyiz ama her an yedinci takım hadi hadi Mahmut dede.
Mahmut dede uç uç. Hadi lan Mahmut dedeciğim.
Hadi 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 hadi.
Mahmut dede biçimizden geliyor.
Hadi hadi hadi.
Mahmut nene abi.
Efendim.
Mahmut nene bizim peşimizden geliyor.
<laughs> İkinciyiz Oskan.
Neden ikinciyiz?
Adamlar bitirdi. Bizimkiler çok kötü oynuyor. Hadi hadi hadi.
Ya Mahmut dede bot oynuyor lan.
Lan geç şuraya.
Mahmut dede bir şey yap.
Ya ne yapıyorsun oğlum? Heh. Koş koş koş.
Mahmut dede.
Kır.
Kız.
Bir daha. Hayır ya.
Ya Mahmut dede.
Ulan Mahmut dede.
Ulan Mahmut.
Kır.
Kır lan.
Geç artık şuraya.
Allah'ım ya.
Kır lan, yeter, delireceğim. Aa, sonunda. Diğerleri nerede? Tamam bu az kalmış.
Lan.
Bu da az kalmış. Tamam güzel. Mahmut dede sadece sen kaldın hadi. <coughs> Dur gitme. Gitme. Tam puan. Tamam iki hala ikinciyiz. Tam bu da geldi. Lan daha bu bitirmemiş. Ya, hayır. Hayır. İki kişi kaldı. Of. Birinci olmamız lazım.
Ya Mahmut dede bosluğa yatırıp kaptak yapıyor lan. Mahmut dede orada çay içiyor lan.
<laughs> Ya sen git. Hadi oğlum. Hadi yaparsın.
Lan.
Onunla.
Beyaz iskelet gördüm.
Nerede? Aa harbiden hatırlıyor musun? Bak burada.
Evet beyaz iskelet. Bu bizim arkadaşımız.
Oha.
Ama bizim takımımızda olsaydı usta gibi oynardık.
Evet ya.
Keşke onun da Romeo özelliği olsaydı ya.
Evet ya.
Abi az önce oynadığımız elimizdeki silah gibi şey çok mu zordu?
Evet çok zordu o.
Evet.
Ama birinci olduk.
Son az kalsın mavi takım çıldıracağım.
Aa! Aa! Ya Mahmut dede sen neredesin ya?
Ya Mahmut de bu kraliçe bir Mahmut dede bot gibi oynuyor ya.
<laughs> Aga hadi bak.
Bak bak.
Ne gibi oynuyor?
Bot.
Zaten şu Brawl Stars'ta oynayan botlar var ya, yani onun gibi.
Evet. Bak Mahmut dede az önce lazer.
Ha.
Mahmut dede üstüne atlıyor lan.
Delireceğim hadi ya.
Bak o tepeye gidiyor işte ya.
Ya zıplasana. Tamam, ben izlemeyeceğim bunu ya. Sinir krizi geçirirsin. Hadi geçersin bak hadi. Son düzlükte bu şu anda.
Hadi lan.
Anladım.
Sen 30 saniye.
Harbiden 30 saniye. <gasps> Aa, delireceğim.
20 saniye kaldı.
Hadi artık. Hadi. Hadi artık.
Hadi.
Geç. Geç. Hayır. Birinci bitirmemiz lazım. Hadi Mahmut. Ya. Hadi oğlum. Koş.
Hadi lan.
Hadi lan.
Ya bizim takım bok.
Lan koşsana ya.
Ya ikinci olduk.
Hepsi şu ikisinin yüzünden. Hiçbir şey yapmamalılar.
Abi kim birinci oldu?
Bir onlar oldu. Biz ikinci olduk. Bu ne lan? Vallahi delice. <laughs>
Ama bizim de şifremizi almışlar oradan.
Şimdi bir şey kalmadı. Bir de bir dakika. Oğuzkan bizim çarkımız var.
Evet, açayım mı?
Aç. Oğuzkan açıyor şu an çarkı. Hadi oğlum.
Efsanevi mi gelsin?
İnşallah. <gasps> Hadi.
Kötü.
Bu gelsin, bu gelsin, bu gelsin.
Kötü.
Ya önceki videoda da bu geldi zaten ya. Aa yok, bunu açamıyoruz. Tamam. Aa bu. Bunu açalım.
Aç. Ben tıklayacaktım.
Pardon. Lan.
Oğlum bu Mahmut dedim.
PD Reis geldi. <laughs> Aa, bir tane daha açalım mı?
Bana ver.
Bas. İyi lan bu. Basan kutu veriyor.
Yok.
Oo.
Palyaçoyu efsanevi mi?
<laughs> Yo yo. Normal. Bu ne? Tamam. <coughs> Arkadaşlar o zaman bugün video bitirelim. Bu videonun altına Stumble Guys olan imkansız görevler yazın. O zaman bay bay. Sen de ne diyeceksin Oscar?
Bay bay.
Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman bay bay.